Abdestsiz namaz. Benim okula girdiğim bu ilk gün en ziyade dikkatimi çeken şey öğrencilerin abdestsiz ve adeta zorla namaza götürülmesi olmuştu. O zamanki harp okulunun mevcudu iki bini aşıyordu. Buna karşılık okulda ancak yedi sekiz tane su musluğu vardı. Öğrencilerin ve hatta subayların hepsinin abdest alabilmesi zaman bakımından imkansızdı. Dahiliye subayları öğrencileri bilerek abdestsiz namaza götürmeye razı olmuşlardı. Ancak kendilerine bir bakımdan hak vermek de gerekirdi. Çünkü aralıksız olarak her gün beş vakit cemaatle namaz kılmak için padişahın iradesi vardı. Bu iradeye kimse karşı gelemezdi. Ben bütün bunları birkaç gün sonra öğrendim. Bazı taşralı bağnaz arkadaşlarımız derslerinden ve gece uykularından fedakarlık yaparak sabahleyin hamamda yıkanabilmek ya da abdest alabilmek için musluk başlarında saatlerce sıra beklemek zorunda kalıyorlardı. Camide abdestsiz namaza durdum, günahlarımı affet Tanrım diye dua eden öğrencileri çok gördüm. Bunun günahı elbette onların olamazdı.